Evet arkadaşlar, ben Hacı Stein.
Ben de Karavton.
Şimdi Karavton abimiz bakalım bize hava hortumu nasıl oluşuyormuş onu anlatacak. Peki Karavton, hava hortumu nasıl oluşuyor? Bize bir anlatır mısın?
Şimdi hemen hava hortumunun burada küçük bir örneğiyle birlikte nasıl oluştuğunu öğrenelim. Hava hortumları günlük hayatımızda sıcak nemli hava ve soğuk havanın karşılaşmasıyla oluşur. Peki biz bunu nasıl yapacağız burada? Gördüğünüz gibi aşağıdan sıcak ve nemli bir havamız çıkacak ve üstte de bir pervanemiz var. Bu pervane de bize soğuk havayı simgeleyecek. İşte bu sayede biz burada küçük bir hava hortumu oluşturmuş olacağız.
Yani ortada birleşecekler, öyle mi?
Evet, iki hava kütlesini, iki farklı hava kütlesini burada aslında biz karşılaştırmış olacağız. Peki sence ülkemizde çok fazla hava hortumu oluşuyor mu?
Ülkemizde evet oluşuyor ama o kadar da büyük hava hortumları oluşmuyor.
Evet, çok fazla diyemeyiz değil mi?
Evet.
Çünkü e, ülkemizin okyanusa kıyısı yok. Bu yüzden de çok farklı hava kütleleri karşılaşamıyor. Ama Japonya, Amerika gibi ülkelerde çok fazla hava hortumları oluştuğunu zaten haberlerde izliyoruz.
Yani Amerika'da da okyanus olduğu için büyük hava hortumlarından büyük felaketler o yüzden doğuyor.
Evet, şimdi hava hortumumuzu görelim bakalım burada da nasıl oluşacak.
Hava
Gördüğünüz gibi aşağıdan sıcak ve nemli havamız çıkmaya başlıyor ve pervanemiz de dönmeye başladı. O da soğuk havayı oluşturacak bize. Bakalım hava hortumu nasıl oluşacak?
aşağıdan yavaş yavaş oluşmaya başladı hemen hortumumuz.
Evet.
Yukarıya dönerek çıkıyor sanki Karavton.
Evet, dönerek çıkıyor değil mi? Bu farklı hava kütlelerin karşılaşması sonucunda oluşuyor. Evet, şimdi küçük hava hortumumuzu izlemiş olduk ve hava hortumlarının nasıl oluştuğunu hep birlikte öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Karavton abiniz bizlere hava hortumlarının nasıl oluştuğunu anlattı. Şimdi görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.